Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Haberimizden bahsetmeden önce kanalıma abone olunuz. Rüzgarlı Tepe dizisi, ilk sezonundaki büyük başarısını ikinci sezonda da devam ettirmek ve izleyiciyi heyecanlandırmak amacıyla yoluna devam ediyor. Ancak yeni sezon için bazı değişiklikler ve karakter ayrılıkları da gündeme gelmiş durumda. Dizideki büyük yapılanmanın üç önemli kurbanı belli oldu. İlk olarak, Ezgi Dalgıç'ın canlandırdığı Asu karakteri, diziye renk katan ve seyirci tarafından sevilen bir karakterdi. Ancak genç oyuncu, yakında başlayacak olan yeni bir dizi projesi için Rüzgarlı Tepe kadrosundan ayrıldı. Asu karakterinin diziden ayrılmasıyla izleyiciler arasında büyük bir merak oluştu ve karakterin hikayesinin nasıl sonlanacağı konusunda spekülasyonlar başladı. Dizinin kötü karakteri Caner Tanrıverdi, seyirci tarafından neredeyse tüm Rüzgarlı Tepe hayranlarının nefretini kazandı. Ancak oyunculuk performansıyla da büyük beğeni topladı ve dizinin önemli karakterlerinden biri olarak kabul edildi. Alper karakteri ise Caner tarafından canlandırılan ve dizinin heyecan verici anlarında önemli rol oynayan bir karakterdi. Ancak karakterin hikayesi, tutuklanarak diziden ayrılmasıyla birlikte beklenmedik bir şekilde son buldu. Yeni sezon için ise dizideki dinamikleri değiştirecek ve hikayeye yeni katkılar sağlayacak iki yeni kötü karakterin diziye dahil olması bekleniyor. Bu yeni karakterlerin, Songül Hanım'ın planlarını hayata geçirme sürecinde nasıl bir rol üstlenecekleri ve dizinin genel atmosferine nasıl etki edecekleri büyük bir merak konusu. Son olarak, diziden ayrılan üçüncü önemli karakter Canan oldu. Hilal Kuvvet'in canlandırdığı Canan karakteri, özellikle seyirci tarafından pek sevilmeyen bir karakter olarak biliniyordu. Kan Çiçekleri ve Rüzgarlı Tepe gibi başarılı dizilerde rol alan Hilal Kuvvet'in yeni bir dizi projesi için anlaşma yapmasıyla birlikte Canan karakteri de diziden ayrıldı. Canan'ın ani ayrılışı, dizinin ilerleyen hikayesi ve karakterler arası ilişkiler açısından önemli bir boşluğu da beraberinde getirdi. Sizce diziden ayrılan hangi karakterlerin hikayesi daha fazla derinlemesine işlenmeliydi? Bu konudaki düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Teşekkür ederiz.